Arkadaşlar, kötü bir haberle küçük bir video çekmeye çalışıyorum. Türkmenistan vatandaşları için kötü bir haber. Şimdi Türkmenistan vatandaşları biliyorsunuz normalde vizesiz olarak Türkiye'ye geliyordu ve otuz gün burada kalabiliyordu. Şu anda bunu kaldırdılar. Türkmenistan vatandaşları, artık Türkmenistan pasaportu olan herkes vizesiz gelemeyecek Türkiye'ye. Bu ne demek oluyor? Elinde Türkmenistan pasaportu var. Türkiye'ye gelmek istiyorsun. Eskisi gibi uçağa binip gelemeyeceksin. Oradan vize alman gerekiyor. Daha önce hepiniz biliyorsunuz zaten gelip gidenler. Geliniyordu. Geldikten sonra burada oturma izni başvurusu yapılıyordu otuz gün içinde. Ama şu anda vize almadan gelinemeyecek. Şimdi sizler şuradan takipte kalırsanız ve yorumlara sorularınızı ve aklınıza geçenleri yazarsanız ben hepsini okuyup tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Cevap vermediklerimi böyle video çekiyorum sizlere. Şimdi ileriki günlerde de neler olacak, ne gibi sizlere yardımımız dokunabilir böyle vizelerinizi çıkarmak için onlara bakacağız.